Merhaba, ben Aras.
Merhaba, ben Sefo.
Ünlülerle birlikte çöp topluyorum part bir. Seyfullah, namı değer Sefo abimle bir etkinlikte tanıştık ve beni özel olarak konserine davet etti. Konser öncesi birlikte yemek yedik, gerçekten çok keyifliydi. Hayatımda ilk kez konsere gittim ve gerçekten benim için zirvedeydi. Dans şovları, havai fişekler gerçekten inanılmazdı. Etkinlik sonrasında davetlilerin etrafa saçtığı çöpleri birlikte topladık.
Konserden çıkıyoruz, eğleniyoruz ama arkamızda böyle görüntüler kalıyor. Açık konuşayım, buna çok üzülüyorum. Bunları toplayan belediye işçilerinin de büyük emeği var. Çocuklar, alfa kuşu, siz böyle yapmayın, tamam mı?
Tamam abi. Yerde hiçbir şey bırakmadan en küçük şeyleri bir bir toplayarak kocaman bir alanı tertemiz yaptık. Etrafımızdaki insanlar bu kadar ünlü birisinin yerden çöp almasını şaşırıyorlardı. Halbuki bunun ünle alakası yok. Bu vatanseverlikle alakalı. Sefo abi şu anda gördüğüm en tatlı şarkıcı. Projeme destek olduğu için kendisine binlerce teşekkür ederim.
Eğlenelim ama arkamızı temiz bırakalım. Hepinizi çok seviyorum. Aras, böyle bir proje imza attığın için sana çok teşekkür ederim. Bir abin olarak yanındayım.